Şöyle bir bilgi var elimizde.
Yok.
<laughs> Bilgi yokmuş elimizde.
Bir daha söylesene.
Asikainen.
Güzel.
Buradan da onları onurlandırmış olalım.
Öpüyoruz.
<laughs>
<laughs> Dünyanın her yerinden insan gelecek. Düşünsene Fransızların haline. Boka bakar gibi bakacaklar herkese.
Öyle değilmiş.
Öyle böyleymiş.
<laughs> Böyle olurmuş bu işler. <laughs> Eyvallah.
Maşallah.
Olimpiyatlar bölümümüze hoş geldin abi.
Al Baltan, hoş geldiniz.
Ateşimiz hiç sönmesin.
Hiç inşallah.
Alev miydi o? Olimpiyat alevi. Ateşi değil mi?
Ateşi.
Ateşi.
Meşalesi.
Evet. Hemen başladık bak yani.
Harbiden sönmüyor ama. Öyle diyorlar.
Evet, olimpiyat... Mesela e, olimpiyatlardaki madalyaların altın olmadığıyla alakalı bir şey çıktı yani.
So- soralım birbirimize.
Sence olimpiyatlardaki madalyalar şey çıktı ne ya? Dedikodu çıkmış.
Tevatür, böyle bir tevatür var.
<laughs> Şeyler. Olimpiyatlarda ne demek abi hakikaten tematür?
Tevatürün anlamını yazın buraya. Dedikodu, söylenti.
Ha tamam. Olimpiyatlardaki madalyalar altın değil diyorlar.
Deniyor. Evet, yani gelenek olarak ısırıyorlar tabii her aldıklarında fakirler ama yani bu ta geçmişten bir, bir, birkaç bin dokuz yüz on iki mi? bin dokuz yüz dörtte altın verilmeye başlanmış.
bin dokuz yüz dört. Ha gerçekten vermişler. sekiz sene boyunca.
Gerçekten altın vermişler. bin dokuz yüz on ikiye gelmişler ki biz bu kadar altın saçıyorsak bu dünya savaşa doğru gidiyor. Altın vermeyi kesmişler. Sadece <laughs> şu an <laughs> senin deyiminle altını ne yapıyorlar?
Abi altın suyuna batırıyorlar.
Aha, altın suyuna batırıp çekme usulüyle şöyle bir madalyayı sokuyor, çıkartıyor. altı gram altın kalıyor üzerinde.
Ucundan değdirip çıkartıyorlar abi.
A- aynen öyle.
Bizim fenomenler kahveye daha çok koyuyordu ya altın. Yazık günah değil mi?
Harbiden orada kaç gram var acaba?
Bu insanlar yıllarca spor yapıyor, yırtıyorlar.
Düşün, adam yırtıyor kendini, bayılıyor.
Rekorlar.
Gün şeyde Hüseyin Bolt günde yüz tane nugget yiyormuş koşuya hazırlanırken bir olimpiyatta. Düşün, sen karşılığında sadece altın, altın suyuna batırılmış bir madalya veriyorsun.
Nugget neden peki?
Ya bilmiyorum, protein protein falan öyle özel bir diyet yapmış herhalde. Ama tutmuş belli ki yani.
Yani bu kadar çabaya ne bileyim yani vardır bir bildikleri diyeceğim ama şöyle bir bilgi var elimizde.
Yok.
<laughs> Bilgi yokmuş elimizde.
Ne kadar yalancı bir adamsın sen ya.
Az önce senin söylediğin işte bin dokuz yüz dörtte gerçek altın veriliyor, sekiz sene sürüyor. Sonra dünya savaşa yaklaştı diye bin dokuz yüz on ikiden beri
Büyük ihtimal tabii. Son altınları orada vermişler. Koşucuya falan <laughs> vermişler, düşünsene. <laughs> Ha siktir ya gittin.
<laughs> koşa koşa gitmiş o da altınlar.
Şu altın yüzünden savaşa gireceğiz.
Şöyle enteresan bir bilgi var. iki bin yirmi dört Paris Olimpiyatlarında ma- madalyalarda Eyfel Kulesi'nin demirlerinden parçalar olacakmış.
E, evet evet öyleymiş ya.
Çok enteresan yani. Bence bu
Onu nasıl yapacaklar ama? Hani jiletle kazıyacaklar mı belli yerlerden? Oğlum kule falan yani şakaya gelmez ki bu.
<laughs> zımparalayıp tozunu.
Zaten Parisliler hiç memnun değil olimpiyat orada yapılıyor diye.
Niye?
E, kalabalık, curcuna. Fransız oğlum bunlar. Yani tabii canım.
Sevmiyorlar mı?
Dünyanın her yerinden insan gelecek. Düşünsene Fransızların haline. Boka bakar gibi bakacaklar herkese.
Gümüş madalyalarda da en az yüzde doksan iki buçuk oranında gümüş oluyormuş.
O niye ya? O yedi buçuk mu zengin edecek bu olimpiyat konu artık kimin cebinden çıkıyorsa bu para? yüzde doksan iki buçuk en az gümüş olması gerekiyormuş. Ha, sonrası ucunu açık bırakmışlar.
Ha, yedi buçuk grama tekabül ediyor bu da yani. Hani diğerinde altı gram altın var. Bunda da yedi buçuk gram altın, şey gümüş var madalyada.
Öyle mi? Öyle miymiş?
Öyle yazıyor. yedi buçuk gram gümüş kimi zengin eder?
Doğru. Yani Kimi? Beni değil, sürümden kazanıyor.
Sürümden kazanıyor abi.
Ya ama o Eyfel Kulesi'nin parçasının olması falan o kadar çok.
Sürümden kazanıyor.
Acaba sadece altın madalyalarda mı olacak o parça? O söktükleri yerleri hemen düzeltecekler mi falan? O konuyu araştırmak istiyorum, merak ettim.
Yani
Hep dolaşıyor böyle bilgi. Bütün yabancı sitelerde falan olimpiyatla ilgili her şeyde bu Eyfel Kulesi mevzusu var.
enteresan. Bence branding anlamında iyi bir e, şey, pazarlama hamlesi olmuş.
Bence sallıyorlar da yani orada Eyfel'den herhangi bir metal koyacaklar oraya.
Olmaya da bilir hiç.
Şey gibi bu Berlin Berlin'e git mesela, bütün dükkanlarda Berlin Duvarı'nın parçası var. Yani üç yüz yıldan satılacak o. Bir türlü bitmedi Berlin Duvarı'nın parçası. <laughs> Magneti var, büyük parçası falan var.
Duvarmışı.
Orada taşları boyuyorlar. Berlin Duvarı'nın parçası diye satıyorlar yani. Onun gibi bir şey bence bu.
Soru olarak soruyorum bunu abi sana o zaman.
Hı hı. Tabii.
En uzun süren olimpiyatlardaki güreş müsabakası. Bu olimpiyatlardaki miydi?
Evet.
Kaç saat sürmüştür?
Vallahi ben sıksan üç saat güreşirim <laughs> herhalde ama kaçak da güreşerek. üç saat giderim ben. Şu an sen isimden sen biraz daha fazla yapman lazım.
Hadi bu...
Abi ben biraz çıkartır gibiyim beş saat.
beş saat.
Ama kondisyona dayalı işte biraz. İdman yersem beş saat çıkartırım.
Sen farkında mısın? Konuşurken kendini onaylayan bir tipsin böyle. Öyle insanlar vardır.
O derece kendime, kendime güveniyorum o derece.
Konuşurken kafası... Ben beş saat mesela...
Ağzımdan çıkan laf doğrudur net.
Doğru. Güzel. <laughs> Sen Burak?
Ben güreşmem, yatar uyurum.
Çok atarlı giderli ya.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Acayip atarlı giderli. Oğlum sen, sen heavy, heavy metal mi dinliyorsun sürekli evde?
Damarına basarsan on altı saat güreş.
<laughs> Bir saat bile uğraşmaya değmez de.
Güreş mi? Abi ben söyleyeyim size ne kadar çıkar. Ne bir saat çıkarabilirsiniz, ne üç saat, ne beş saat.
Yapamaz. Yapamaz.
Ben bir defa direkt Demir Spor var bizim Haydarpaşa'da. Güreşçilerin antrenmanına gittim. İşte o tam astım tedavisi bitiyor, spor yapacağım falan, biraz şeyleneyim, fitleneyim falan diye.
Bu dünyanın <laughs> de geliyor.
Her yere saldırıyorum abi, her şey ama.
Güreşeceğim.
Babam da işte ayarladı, Demirspor'un güreş antrenmanlarına gitti. Abi girdim salona, adamların sırf ısınma antrenmanına ben yetişemedim yani.
Tabii canım, nasıl yetişeceksin?
Birbirlerini alıyorlar, oradan oraya vuruyorlar, çarpıyorlar falan.
Hiç hoş görüntüler ortaya çıkmıyor yani. O...
Ya görüntüsünü geçtim, çok sert bir de yani, ben o kadar vurmaya kırmaya gelecek miyim, bana kimse sormadan beni antrenmana soktular, kafamı falan çekmeye başladılar dedim bir saniye.
Baban yıldırmak istemiş seni bence.
<laughs> Bu çok zor bir şey, bu çok zor bir spor abi yani hani.
Direkt antrenman. Zor, zor, doğru, doğru. Yani sallıyoruz da yani. Sen kaç çok güveniyordun kendine? beş saat mi dedi?
beş.
beş saatte ben sana söyleyeyim yani elli dakika çıkarsın.
Çıkar. Lan beş saat güreş de desem diyemez beş saat boyunca güreş. Nasıl güreşecek?
<laughs> beş saat önce sadece güreş.
Onu ben diyemem, kimse diyemez yani.
Bir kamera karşısına geçip hemen deniyorum. <laughs>
<laughs> beş saat değil mi? Ne kadarmış peki?
Dinlemiyorum değil de. dokuz saatmiş abi.
Daha fazlası da tevatürlerde var.
Şöyle bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatlarında iki güreşçi dokuz saat boyunca güreşmiş ve yenişememiş. Sonra hakem karar alıp demiş ki tamam bitirin artık.
<laughs> Boşaltın burayı.
<laughs> Tamam artık güreşmeyin yeter.
Ne kadar salaksınız siz.
<laughs> Güreşmeyin kuzum demiş. İkinize de ikincilik veriyorum demiş.
Bu saçma değil mi ya?
Bu saçma yani. Madem durdurdun.
Adam on bir saat, dokuz saat her neyse ya güreşiyor. İkisine de ikincilik veriyorsun.
Kimi kaynaklarda on bir saat kırk dakika sürdüğü söyleniyor.
İnsan işi değil ya.
Çok üst düzey. Keşke altın verilseymiş hakikaten ama onda da zaten altı gram.
İkisine de ver altını ya. Neyden kaçıyorsun? Kaçtı? bin dokuz yüz on iki mi?
bin dokuz yüz on iki.
Yine kıtlığa geliyor bak.
Evet.
Altın gene altı gram altından tasarruf etmişler orada ikincilik verip.
Bir de.
Evet, matematik bunu söylüyor ya. Allah Allah.
Enteresan. E, e, güreş
Yanlış mıyım? Şahan, yanlış bir şey mi söyledim?
Abi sen her şeyde doğrusun. Onaylıyorum artık.
Teşekkür ederim. Senden korkuyorum. Bu cümleyi kurandan çok korkarım.
güreşi yapan e, şey müsabakadaki güreşçiler de bu arada Estonyalı Martin Klein ve Finlandiyalı Alfred Asikainen'miş.
Bir daha söylesene.
Asikainen.
Güzel.
Buradan da onları onurlandırmış olalım.
Öpüyoruz.
<laughs> Çok güzel güreştiniz. <laughs> Tebrikler.
Rahmet dileyelim.
Peki abi, Antik Yunan döneminde olimpiyada, bu olimpiyatların çıkış noktası burası.
<laughs> Nereden biliyorsun olimpiyatların oradan çıktığını?
Çıplak. Adı üstünde abi, olimpiya.
İsimden değil mi? Başka hiçbir bilgimiz yok.
Öyle mi değil mi? <laughs>
Öyle, ben televizyonda görmediğim şeye inanmam.
Antik Yunan döneminde olimpiyada atletler çıplak olarak müsabakalara katılırmış.
Bu çok kötü ya. Çok kötü.
Doğru mu bu?
Doğru.
Gerçekten mi?
Evet.
Çok iyi bence.
İyi mi?
Yani sürtünmeyi azaltırsın.
Nasıl yani? <laughs> Belki de çoğaltırsın yani.
Yüzmüyorsan, yüzmüyorsan.
Nereden baktın? Nereden baktığına göre değil mi?
<laughs> Ben kıyafeti değerlendirerek söyledim tabii. Evet evet, evet anladım ben.
Ya of ya. İki tane mesela güreşiyorlar ve olmaz ki.
Olmaz. Çok zor.
Orada kıspet lazım. Biz karşı çıkıyoruz ama <laughs> bir kıspet lazım ve zeytinyağı. Bak orada o çıplaklık imitasyonu yapmışlar işte. Kıspeti giyiyor, zeytinyağı döküyor. Çıplakmış gibi, mış gibi güreşiyorlar.
Mış gibi. Ha.
Muhtemelen Antik Yunan'da da zaten zeytinyağı kullanılıyor olabilir bazı müsabakalarda.
Müsabakalardan önce. Olimpiyatlarda sadece spor dalları mı olur abi?
Ya öyle biliyordum evet. Sence?
Yanlışmış. Çünkü bin dokuz yüz yirmi bir ile bin dokuz yüz elli iki arası sanat dalları da girmiş olimpiyatlara.
Saçma ya. Saçma bir de şeymiş bu çünkü. Bilmiyormuş gibi davranmayayım tabii de. Yapılan ortaya çıkacak sanat ürünleri de sporla ilgili olmalıymış. Bayağı ısmarlama çünkü bir şiir, bir öykü, bir şey yazıyorsun.
Hmm.
Genellikle belki de resimden gittiler. Muhtemelen daha çok resim üzerine gidildi falan ama yürümemiş de zaten kaç sene?
yirmi bir ile elli iki arası otuz bir sene.
Yürümüş de aslında. Az bir sene değil.
Ama otuz bir sene dört senede bir yapılıyor. yedi defa yapılmış yani baktığın zaman.
Yani o bile iyi bir rakam. Ha bir yerde tüketmişler bence ya.
Şimdiye kadar.
Bir şeyi ne kadar metiyeler düzebilirsin ki? Allah'tan çıplak yapmıyorlarmış yani.
<laughs>
<laughs> Düşünebiliyor musun sanat eserlerini?
Olimpiyatlarda yarışan en genç atlet.
Kaç yaşındadır Şahan?
Abi ne kadar şey olabilir ki yani. Hadi sporcu desek on beş, on altı.
Hangi dalda olabilir?
Yüzme olabilir. Abi gülle atma belki olabilir. Eskiden böyle güç sporlarından falan boks moks varsa olabilir.
Olabilir.
Yani on altı yaşında falan yani on beş on altıdır maksimum yani bence yani.
Sence? En küçük kaç yaşında biri katılabilir ya olimpiyatlara? Ya bence de benim de mantığım ilk onu söylüyor da. Ha, meğer ha, Hazbullah katılmış olimpiyatlara.
Yani ilk akla gelen. <laughs>
<laughs> Kaç yaşındasın? on. <laughs> Bir bakıyorsun kırk beş yaşında Senegalli.
Olimpiyatlarda yarışan en genç atlet on yaşındaymış arkadaşlar. Olimpiyada. Enteresan bir durum var burada. Şimdi hep birinci, ikinci, üçüncüler konuşuluyor.
Evet.
Birinci altın, ikinci gümüş, üçüncü bronz madalya alıyor. E peki yenişemediklerinde ne oluyor abi burada? Berabere kalınca tekrar yarışılıyor mu?
Ya işte bazen yarışıyorlar herhalde tekrar. Ya da paylaşılıyor bilmiyorum.
Madalya kesilmiş biliyor musun?
Aa tabii aynen aynen.
Evet, bin dokuz yüz otuz altı yılında böyle bir şey olmuş.
O çok güzel ama.
İki Japon yüzücü berabere kalınca tekrar yarışmak yerine gümüş ve bronz madalyaları yarıdan kesip paylaşmışlar.
İkisinin Japon olması orada bence bir şey.
Onurlu insanlar.
Yani başka biri olsa pislik çıkardı orada.
Evet.
Ha bir de güzel bir hareket ya. Madalyaların yarıdan.
Şeyden daha iyi, on iki saat güreştirip alın size de birer gümüş deyip eve yollamaktan çok çok daha iyi.
Ya, ya o çok kötü, çok üzücü o ya. Ona bayağı üzüldüm.
En azından sporcular akıl etmiş bunu.
Ama mesela madalyaları kesip diyor bilgide, tamam mı? Madalyaları orada hani ayaküstü mü kesmişler? Nasıl kesmişler o madalyaları?
Nasıl kesmişler bir de.
Kaynak makinesi getirin, keseceğiz falan. Nasıl nasıl oluyor bilmiyorum ama güzel. Belki sonra götürdüler Japonya'da kestiler.
Doğru okuyorsam inşallah Shuhei Nashida ve Sue Oe.
e, yarışmacılar.
Bunlar erkek mi?
Bizim odaklandığımız konu değil ki şu an ya.
İki Japon yüzücü. Sen kadın mı bekliyordun yüzücü deyince?
Ben şunu diğer adını... Yok, ben kadın sandım isimlerde.
Sen yüzmeyi o yüzden mi izliyorsun?
Hmm. <laughs>
<laughs> Üf, mayolu çıktılar yine de.
Peki olimpiyatlara sporcu göndermeyen <laughs> tek ülke hangisi?
<laughs> Bu espri gibi. Söyle, olimpiyat... Sen baktın mı ki İlk akla gelen cevap bu sence?
Kuzey Kore. Direkt akla gelir insan.
Sence?
Kuzey Kore'de olabilir, İran'da olabilir ya da işte böyle Afgan, Afgan, Irak.
Afganistan.
Hep siyasi geliyor akla tabii. Sence?
Ben de Kuzey Kore'yi biliyorum ama diğerlerini bilmiyorum. Varsa.
İlk, Kuzey Kore muhtemelen öncesinde gönderiyordu. Ama bu tarih boyunca göndermeyen tabii ki tek bir ülke var. O da Vatikan. Çünkü adam yok ki lan. <laughs> Bir tek güvenlik görevlileri var, askerler falan var, bir de papazlar var.
Vatikan. Papa yani onların gitmesi lazım.
Kimsenin aklına gelmiyor ama hani böyle şey yani satıp böyle ortamlarda, aile ortamında falan satıp milleti böyle Vatikan.
Evet güzel. Vay. Kim? Hadi hadi.
<laughs> Vatikan.
<laughs>
Bunu yap, yaparken de videoya çek, şu yan tarafa koy.
Bu ben ufak bir şey boşluğuna düştüm bu arada. Vatikan'ın ülke olduğu bile aslında bir şey yok.
O bile yok mu sende?
Yani duyunca tabii ki var da yani hani böyle sorsam mesela burada yazmıyor olsa Vatikan kimseden çıkmaz yani yüz kişiye sorsak.
Var mı? Duyunca var. Çıkmaz çıkmaz.
Yani
Zor zor. Yani, yani direkt siyasi düşünüyorsun olayı tabii. Kuzey Kore falan diye ama Kuzey Kore büyük ihtimalle öncesinde gönderiyordur yani. Yani bu hiç tarih boyunca hiç göndermemişler tabii. Kendilerince haklı olarak. Bir de Hristiyanlara şöyle bir şey de var. Uzun bir süre olimpiyatları yasaklıyorlar Roma'da. Roma'da. Onun sebebi de bu olimpiyatları eski bir pagan geleneği olarak.
şeytan işi.
Aynen öyle. Şeytan işi falan bizdeki futbol, mutbol şeytan işi gibi diye. Uzun bir süre ne kadar olduğunu bilmiyorum. Vardır belki senin notlarında tatlı çocuk ama. <laughs> E, sonrasında belki hani Vatikan istese gönderir bence. <laughs> Bak. Bak Vatikan bence istese bu olimpiyatlara sporcu gönderir. Sırf kıllığından göndermiyor. Çünkü Vatikan'da para var, toprak var, yeşillik var, tamam mı? İstese gönderir ama bence tamamen hala da içten içe bir protesto var.
altı gram altına müdana etmiyor da olabilirler. Bunun için uğraşacağız.
Hayır, pagan geleneğiyle biz uğraşmıyoruz diye.
Ha, öyle daha dini bir yerden.
Evet.
Bu abi havuzlar e, tertemiz ve mis gibi duruyor.
Öyle duruyor ha.
Uzaktan bakınca.
Sen bilirsin.
Neyi havuza?
Evet.
Söyleme.
Ne yapayım abi?
Yüzücüler.
Abi işte Michael Phelps biliriz. Büyük adam. Olimpiyat rekortmeni.
Ya doping falan böyle bir şey mi çıkmıştı Phelps'in ya bir ara?
Uyuşturucu davası abi.
Uyuşturucu ha şeyin de Lance Armstrong'un dopingi çıkmış.
Evet.
Lan bir de utanmadan kitap yazdı ya.
Evet. Ben onu okudum biliyor musun?
Biliyorsun. Okudun mu?
Evet. Hayata çeviren.
Kurbanlarından birisin. Yok bileklik yaptı falan sonra doping patladı değil mi?
Evet. Bayağı da ilham verici bir hikayeydi yani. Böyle adam kanser oluyor, kanseri atlatıyor, şampiyon oluyor falan filan.
Ya evet.
Sen...
Öyle değil böyle ama doping yapmış.
<laughs>
Ama hikaye olarak öyle. Bir de bayağı modaydı ya bir ara bu. Hangi, hangi yıllarda olmuştu o sarı bileklikler falan?
Performans bileklikleri değil mi?
Taktın mı lan?
Ben basketbol oynuyordum abi.
İnanılıyordu ona değil mi? Onu takınca performansım artıyor falan diye inanılıyordu bu. Şey gibi halı saha maçı yaparsın.
Ben...
Soyunma odası leş gibi Bengay kokuyor. Herkes Bengay daha iyi koşacak. İnanılır gibi değil ya. Bir ara lafını unutma.
Ben o...
Şey Fatih Akyel falan burun bandı takıyorlardı ya şu Brett Wright'lardan falan.
Hmm.
Abi halı saha maçına gidiyorsun. beş kişide burun bandı var. Ya sen neyin tribindesin? Bak ben de yapmış olabilirim bu arada bir kere taktım galiba.
Bir şey söyleyeceğim. Bunu ben...
<laughs>
Ben bilgisayar başında yapıyorum onu, daha da komiği. Burun bandını takıyorum.
Ha tamam o, onda bir şey yok ki. Nefes almak için takıyorsundur daha rahat. Ama özellikle adam maça çıkarken, maçta oynarken onu Fatih Akyel'den, Okan Buruk'tan falan görmüş.
Ha. Ha.
Hakan Ünsal'dan özellikle takıyor, maçını oynuyor, çıkartıyor, atıyordu mesela. Ve hiçbir varlıkta gösteremiyor tabii.
Okey.
Bunun bendeki karşılığı şey, Allen Iverson bileklikleri takıyordum basket oynarken falan böyle.
O vardı. Ya bu moda girmek çok kolay bu hayatta ya.
Kafa bantları falan, havlu.
Evet ya. <laughs> Basket oynamaya gidiyorduk gerçekten. Evet yani bir bakıyorsun formalar, aksesuarlar havada uçuşuyor ama daha bir turnikeye giremiyor.
Aksesuar.
Turnikeye girerken <laughs> düşüyor yere. Yani. Bir şeyi mış gibi yapmayı çok seviyoruz tabii insanoğlu olarak. O biraz o mış gibi kısmını bütün pazarlama dünyada o zaten.
Evet. Havuz meselesine geri dönüyorum.
Havuza geri dönelim.
Çok temiz, mis gibi duran havuzlarımız var. Fakat
Fakat ya bir tane Amerikalı eski olimpiyat yüzücüsü açıklamış, haberde denk geldim. Adam diyor ki birçoğu diyor söylemekten utanır ama diyor hepimiz havuza işiyoruz diyor. Yani zaten diyor ısınma yaparken yarış öncesi antrenman sırasında falan o havuzları hiç sormayın diyor. Baya buraya Türkçe söylemiş böyle hiç sormayın diyor. <laughs> Sonra İngilizce devam ediyor. E orada diyor bazen yapamayanlar oluyor diyor. Yüzmeye geldiğimizde diyor yarışa gelince zaten diyor en diyor garantisi kurbağalamadır diyor. Kurbağalamada işeyemezsin diyor. Ama diğerlerinde rahat işerler diyor.
ya vücut o kadar kaslı <laughs>
Stresten falan belki işte bak stresten yapamıyorlar öncesinde herhalde. E sonra yarış başlayınca da <coughs> muhtemelen orada patlatıyorlar.
olabilir. Ben bunu ilk
Şahan bir şey söyleyecek bir saniye.
Abi yani neden işiyorlar ki yani? Şimdi onların nitro etkisi yaptığını falan mı düşünüyorlar? Ne yapıyorlar yani yarışırken?
Yok ya yani çişi geliyor işi işte yani.
ben bunu totem mi gibi <laughs> bir şey olduğunu zannettim ilk duyduğumda.
<laughs> Şu yanındakinin ağzına bir işeyim de şurada. <laughs> Totem olarak da yapan vardır ya.
Bilmiyorum çünkü hani hareket halindeyken işemek ne bileyim bana
Kesin vardır. Aslında bir olimpiyatta şaka yapacaksın, o şey muhabbeti var ya, lan bu havuzda ilaç var işeyince kırmızıya dönüyor diye.
doğru.
Basacaksın ilacı, rengarenk yüzsünler kelebek gibi.
Beni öyle korkutmuşlardı bir defa.
Beni de. Öyle bir, öyle bir ilaç var mı hiç, denk geldin mi? Çünkü ben onu duyunca hiç işemedim de oralara.
Ben hiç rengi değişen havuz görmedim bu arada.
Ben de görmedim ama gerçekten varmış galiba.
Varmış.
Değil mi? Yakalanan yok herhalde aramızda değil mi?
Varmış. Ben de yakalanmadım şimdiye kadar ama.
Ya benim bir havuz anım var. Şimdi önce bir soru soracağım. Bu zamana kadar utancından böyle yani en çok utandığın an neydi en çok?
Hangisini sayacağım abi? İnsan içine çıkmak istemediğim bir an gibi bir şey mi?
Ya evet, utancından başına ne geldi? Yani başka sizin aklınıza geliyorsa daha önce, daha önce söyleyin. Buyur. Kızardı direkt adam, bayağı utanmış.
Abi benim bir çekime gitmiştik bir gün. Böyle çok şimdi marka isim vesaire falan vermek isterim. Hatta benim ses tonumu falan da değiştiririm video yayınlarken. <laughs> Bir çekime gitmiştim. Çok ünlü bir markanın, bir firmanın böyle müdürleri vesaire falan vardı. Böyle bayağı müdürler, onlar bunlar. Ben orada tuvalete girdim. Tuvalete girdiğim zamanda da ışık butonu gibi kapı öyle kilitleniyormuş.
Ha.
Açılırken de garip açılıyor. Kapanırken de garip kapanıyor. Ve kapı falan garip kapanıyor. Ben onu başka bir düğme zannedip kapıyı kilitlemedim.
Güzel.
İçeride de canlı yayın olacak, müdürler falan orada. Ben tuvaletteyken en önemli müdür başko, abi sen o kapıyı tıkla, kapı içeri girdim.
<laughs> Ben de sizi bekliyordum.
<laughs>
<laughs>
Tam da toplantı burada olacak gibi kaldım abi direkt orada. Bütün toplantı boyunca adam bana bakamadı, ben adama bakamadım. Adam beni görünce gülüyor, ben kafamı çeviriyorum geri. Ve adam işin en kötüsü, o işin en tepesindeki adam.
Şimdi benim anlatacağım mesele bu değil de bunun daha fenasını balığa gitmişiz, tamam mı? Gece saat böyle on falan, böyle serin bir Mart akşamı. Annemin tuvaleti gelmiş, Rena'nın da tuvaleti gelmiş. Dedim ki ben sizi benzinciye götüreyim. İçecek bir şey de alırım falan. Gittik, tuvalete girdiler. İnşallah kızmazlar bana bunu anlattığım için. Şimdi ben buradayım, raflara bakıyorum. Tuvalette tam böyle karşıda.
Opet'ti galiba hatta. Lan bir ara şöyle bir görüntü gördüm. Tuvaletin kapısı açık. Rena tuvalette. Annem kapının önünde böyle yapıyor. Yani <laughs> ve kapı kapanıyor yavaş yavaş. Aynı senin anlattığın hikaye. Orada yani açık kapalı düğme var, tamam mı? Ama kapalı kilidin kapalı. Yani deaktif olduğunu söylüyor.
Aynen.
<laughs> Kapalı da bırakmış. O sırada annem de ben tuvalete gireyim demiş. Hani onun girdiğini görmemiş. O içeride an, yani ben onların adına o kadar çok utandım ki onlar yokken ve bana hiç kimse bir şey söylemiyorken ben onları tanımıyormuşum tribine girdim. Döndüm birden başka bir şey falan. Hani ben kendimden utandım yani. Ya ben de tanık oldum ona ve yani eşim ve annem üzerinden tanık oldum. Çok sakat bir şey ya. Yani abi düşünebiliyor musun? Yani bak eşin tuvalette oturmuş. Oradan hani erkek tuvalette yanında birileri dolaşıyor içeride. Benzinci çoğunluk erkek zaten giren çıkan ve annem yani cennet kuşu gibi böyle tuvaletin içine de girmiş perdeleme yapmaya çalışıyor ya. Ve ben bunu seyrediyorum. Böyle bir dram olur mu? Neyse senin utançtan başka böyle aklına gelen bir şey var mı? Tuvaletsiz olsun ama. Sen çok özgüvenlisin zaten. Seni kolay utandıramayız biz ya.
Barışığım kendimle.
Barış çıksın evet.
Altıma sıçsam da sorun yok bence.
Doğru tavır bu ama ya. Evet.
Ben bende çok var.
Sen, sende var mı bir şey?
Tuvaletli mi isterseniz <laughs> tuvaletsiz mi?
İşemeli sıçmalı olsun yani.
Ya öyle ölümcül utandığım bir şey yani
Benim oldu işte. Benim ölümcül, bak gerçekten yazmışız gibi oldum. Tatil köyüne gitmişiz, tamam mı? Ben de ufağım. Şeyin binası şurada. Bu otel binası. Arkası böyle tatil köyü falan. İlk defa da gitmişiz böyle ailecek öyle forslu bir tatile, tamam mı? Ön tarafta da havuz var böyle kocaman. Biz giriş yapacağız otele. Sonra çıkacağız odaya gideceğiz falan. Ben tabii mal. Babam dedi ki bana oğlum bak dikkat et havuza. Tamam dedim. Birkaç saniye sonra koşarak havuza atladım. Çünkü ben havuzda insanları görüyorum. Herkes gayet kolları falan koymuş kenara duruyorlar. Bazıları yürüyor ileride falan. Meğer benim atladığım yer en derin yer üç metre falanmış böyle. Lan ben atladım. Dibe doğru giriyorum. Biraz böyle çıkıyorum, kafamı kaldırıyorum. İki kişiyi görüyorum kenarda sohbet ediyor iki tane adam. Utancımdan sesimi çıkartamıyorum. O kadar utandım ki. Hani utancımdan ölümcül olarak utandım işte orada. Bir batıyorum dibe. Yani bayağı ben dedim ki galiba boğul, boğuluyorum yani. Galiba da şu an boğuluyorum ben. Sonra babam görmüştü, atladı beni çıkarttı havuzdan. Hani havuzda neredeyse ilk havuz deneyimimde boğulan ilk insan olarak tarihe geçiyordum ben.
yardım istememek.
Utancımdan ölecektim. Yok, utancımdan sesimi çıkartamıyorum. O kadar utandım ki çünkü. Hani utanç duygusu Azrail'den büyük olabiliyor bazen.
Çok enteresan, güzel.
Evet. Ama utanmak güzel bir şeydir. Ee, hangi yazarını da unuttum da soruyorlar sizce dünyayı ne kurtarır diye. Utanç kurtarır diyor.
Utanan insandan utanan insandan korkma benzeri bir laf duymuştum ben de ama
Herkese utanmayı tavsiye ediyorum. Ya, yani eşin dostun söylemiş olabilir, ben bilmiyorum onu.
yine babamdan duymuş olabilirim.
Ya bunda böyle bir şey var. Duyduğu böyle duyduğu her şeyi tırnak içinde mainstream zannediyor. Hep farkında mısın? Öyle bir tavır var. Mesela böyle bir şey diyor ki orada Spartaküs falan diyor. Alakası yok mesela.
<clears throat> Mainstream gibi değil de ben kendi bildiğim şeyi herkes biliyor gibi değerlendiriyorum.
Ya o senin güzelliğin de ama hani cümle bazında o hatırlamayabiliriz ya utanan insan.
O baş bir
Ama doğrudur, utanan insandan korkma, evet.
evet yok.
Hatta şey yapma çünkü ya, terbiyesizlik, ahlaksızlık falan yapmaz. Mesela Burak'tan korkuyor, ben hiç utan altıma sıçsam sorun değil diyor. <laughs> Evet kardeşim, sorun değil tabii ki yani.
Olimpiyatlar barış aktivitesidir diye bilinir. Ve fakat bin dokuz yüz
Olimpiyatlarda Sence böyle nasıl bir zalimlik gerçekleşmiş olabilir? Geleneksel olarak.
Spartaküs usul belki eğer olimpiyatlar dahilse insan o olabilir.
Ha, insanın insana yaptığı. Yok, atıcılık var ya, atıcılık mı?
Hmm, evet.
Atıcılık. Evet.
O <clears throat> canlı güvercin vuruyorlarmış. Bir, tek bir olimpiyatta mı olmuş o?
Sadece bin dokuz yüz Paris Olimpiyatlarında canlı kuş vurulmuş ve kazanan kişi yirmi bir tane kuş vurmuş. Ama bu hemen bir sonraki sene kaldırılmış ve hedef konulmuş bunun yerine.
Yani olması.
Peki,
Ama niye bunu böyle bir şey yapmışlar? O zamana kadar da yok. bin dokuz yüzde Pa- Paris'te birden böyle bir şey yapalım diyorlar. Kuş sayısı fazlaymış herhalde.
Siyasi bir derdi de olabilir mi acaba?
Saçma, çok saçma ya.
peki bir sonraki sene kaldırıldı bu diyor. Karar alındı manasında mı? Çünkü bin dokuz yok bin dokuz yüzde yapıldı olimpiyat, bin dokuz yüz dörtte değil mi bir sonraki?
Yok, kuş kalmamış. Ne bileyim. Ya herhalde ne karar aldılar yani.
Eskiden her yıl mı yapılıyordu?
Ee, güzel soru. Şahan, bunu bir araştırır mısın? dört yılda bir mi yapılıyordu her zaman? Mesela bin dokuz yüzden sonraki olimpiyat ne zaman olmuş?
Araştırıyorum.
O araştırırken biz konuşmaya devam edelim.
Bekleyelim. <laughs> Olimpiyatlara en uzun verilen ara peki madem.
Sence ne zaman ara verilmiştir?
Bence Dünya Savaşları'nda olmuştur.
Orada verildi. Sence? Şahan bunu <laughs> araştırıyor.
Bilmiyorum. Abi ben konunun derinlerini bilmiyorum.
Bilmiyoruz.
Akla ilk gelen yani benim de öyle ama milattan sonra üç yüz doksan üçte e, iptal edilmiş olimpiyat oyunları ve bin beş yüz yıldan fazla
Burak içinden küfür ediyor şimdi. Lan onu nereden bilelim, aptal aptal sorular soruyorsunuz diye.
<laughs> milattan sonra
Değil mi? Çünkü orada bak göz ucuyla gördüm o senin o jesti mimiği.
bin beş yüz yıldan fazla süre boyunca yeniden başlamamış abi. Yani bin sekiz yüz doksan üçe falan tekabül ediyor.
Sebebine gel.
Roma hükümdarı İmparator birinci Theodosius kutlamanın dini unsuru nedeniyle Yunan olimpiyatlarını yasaklamış.
Aynen öyle. O işte pagan kültürü falan.
Evet, bu bir pagan festivali olarak görülüyormuş. Ee, Baron Pierre de Coubertin adında bir adamın da oyunları yeniden canlandırmaya başladığı bin sekiz yüz doksan altı yılına kadar.
Tam da o isimdi merak ettiğim. Teşekkür ederim. Bir daha. Şahan sen hala bulamadın mı ya?
Abi buldum. Modern olimpiyatlar hep dört yılda bir düzenleniyormuş.
Ha işte bu buna da modern olimpiyatlar denmesi de bin sekiz yüz doksan altıda başlıyor.
O, o zaman sonuca biz vardık. Sen sadece modern olimpiyatlar dört yıl. Bunu biliyoruz zaten de hani bin dokuz yüzden sonra da dört yıl sonra olmuş mu diye.
Abi onunla ilgili çok net bir bilgi yok. Hemen bakıyorum.
Şahan bir şey konuşuyorsun. Telefonunu bırak ya.
Olim, abi kadınlara bakıyorum.
Nasıl?
Yani şey, olimpiyata kadın yarışmacılar ne zaman katılmış?
Şahan bak senin tişörtünde all eyes on me diyor ya. Yani pozitif olarak all eyes on you değil yani. Hani anlatabildim mi?
Anladım abi.
Onu düzeltmen lazım. Bir sıkıntı yaratıyorsun, herkes sana bakıyor.
Mesela ara olimpiyat olmuş bin dokuz yüz altıda.
Ara. O...
Sonra bin dokuz yüz sekizde tekrar yaz olimpiyat olmuş.
Ha o niye olabilir? bin dokuz yüz altıda niye yapmışlar? Kış olimpiyat olarak falan mı araya? Yo. Yine korona gibi bir salgın falan bir şey mi oldu acaba?
Peki. Ha, kuş gribi.
Ha o bin dokuz yüz altıda olmuştu, doğru söylüyorsun.
Yok, İspanyol gribi, kuş gribi
İspanyol gribi belki.
İspanyol gribi.
pardon. Kuşlar abi.
Ama o ne zamandı?
Ee, resmi olarak düzenlenmemiş.
dokuz yüz yedi, sekiz.
Atina'da düzenlenmiş. Ee, komite tanımıyormuş.
<laughs> Adamlara bak, kaçak olimpiyat yapmışlar. <laughs>
Bütün dünya katılmış.
Çok enteresan.
Allah Allah.
Orada bir çekişme olmuş demek ki. Hani olimpiyatlar yok bizim, yok sizin falan, evet.
Yunanlardan geliyor ya bu.
Lan bin beş yüz sene yapmadınız üstüne konuyorsunuz.
Abi bu kadınlar mevzusunu anlatayım. bin dokuz yılında ilk katılmışlar. İlk branşlar tenis ve golfmuş. İngiliz Charlotte Cooper, Amerikalı Margaret Abbott golf alanında katılmış. Diğeri de tenis. İngiliz olan tenis.
Güzel bilgi. Yani öyle bakınca biz mesela dünyada da hani kadınlara seçme ve seçilme hakkını falan çok erken veren bir ülkeyiz ya. Bayağı gericilik abi. Yani tamam biz o zamanlar bir nelerle uğraşıyorduk, boğuşuyorduk, yok Osmanlı falan ama Batı biz bir şeyleri geçtik, Orta Çağ'ı atlattık falan demiş de hala bin dokuz yüze kadar olimpiyata sporcu göndermiyor ya.
Bu mevzu hala. Hala daha bu arada.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Kadınlarımız, madem öyle genel kültür konuşturuyorum.
Yine bu dünya inancım sarsıldı. Gel.
Neden olimpiyat logosunda beş tane halka var?
Beş tane halka her e, kıtayı temsil ediyor. Doğru mu?
Bilmiyorum ki.
Doğru mu? Kıtaları temsil ediyor. Tamam, ben sana bir tane yapıştırayım.
Bilmiyor kimse, eyvah.
Olimpiyat logosundaki renkler niye öyle? Neyi temsil ediyor?
Ee, bilemezsin diyor.
Yalnız bak biliyor musun dedin.
O da bilmiyor da.
Bilemezsin dedi. Hayır bak sana bilemezsin ki dedi yani.
Ha.
Hani verdiği ce- cevap biliyorum bilmiyorum değil. Kıtalar değil mi? Beş kıtayı. Tam olarak yani kıta renkleri gibi değil.
Beş ana renk gelir benim aklıma ilk buna. Bilmiyorum ve boş bırakacağım bu soruyu. Ve
Şu an ben senin yerinde olsam sigortasız genç bir insan olarak şu an Google'dan bunun cevabını bulmuş hemen söylüyordum. Hiç çalışkan değilsin yani.
beş ana renk diye bir şey yok.
Onlar e, bütün ülke bayraklarında bulunan renkler.
Ha.
Yani aşağı yukarı o renk o bayrakta, o renk o bayrakta falan var galiba.
Hepsi var. Tamam. Evet. Bir daha da sana genel kültür şovu yapmadan önce üç defa falan düşüneceğim.
Diklenme oğlum. Diklenme aynen diklenme ya.
Özür diliyorum. Öyle değilmiş.
Öyle böyleymiş.
<laughs> Böyle olurmuş bu işler. <laughs> Eyvallah. Olimpiyat meşalesi ateşi nasıl yakılıyor? Sönmüyor mu diye merak ediyor insanlar. Çünkü bunlar bayağı şehirler arası geziyor, ülkeler arası geziyor, sura giriyor, çıkıyor, havada havada sönmüyor.
Evet. Suyun suya suya girmiş, uzaya gitmiş. Gerçekten. Everest'e çıkmış. O meşaleye bak bizden çok geziyor. Sen sence sönmüş müdür o meşale hiç?
Mantıken sönmüş olması gerekiyor.
Sence?
Sönmüş olması lazım.
Sence?
Kesin sönmüştür ya.
Lan bu dünyaya hiç güvenimiz yok. Bence de sönmüştür ya. Ama hiç sönmedi diyorlar o ateş.
Şov yapıyorlar abi bence.
Şöyle. Ama şöyle bir durum var. O meşaleden binlerce yapıyorlar. Yani bir ana ateş var, bir meşale. Hmm. Ondan bir tane alıyorlar, uzaya gönderiyorlar. Ondan bir tane alıyorlar, ekmek almaya gönderiyorlar. Ondan bir tane yapar.
Yine de söner abi ya.
Hı?
Yine de söner ki.
İlk başlarda da öyle yakılıyormuş hatta. Güneş ışığıyla yakılıyormuş meşale. Şey e, galiba Atina ilk olimpiyatlar zamanında.
Evet.
Tabii ilk ne zaman yakıldı onu onu bilmiyorum. Bir tanrıçaya falan bir adama var orada o ateşi. Ta, orada.
Hestia'ya övgü olarak e, bir alev yakıyorlarmış antik çağda oyunlar boyunca.
Ta oradan geliyor.
Evet. bin dokuz yüz yirmi sekizden beri de bu gelenek modern oyunlarda devam ediyor. Ancak sunak yerine alev özel bir meşalede yanıyor senin söylediğin gibi.
Hmm.
Yani ilk Yunan oyunlarının düzenlendiği yer olan Yunanistan'ın Olimpiya kentinde meşale alevi her zaman güneş tarafından yakılırmış zaten.
Hala öyle.
Evet. E, daha sonra ev sahibi şehirde sona eren devasa bir uluslararası bayrak yarışıyla meşaleden meşaleye aktarılıyor.
Yakılır ama o kolay da.
Her bir olimpiyat için yeni meşale tasarlanıyor ve binlerce kopya üretiliyor.
Ya güzel bir metafor ama. Yani hiç sönmeyen bir ateş. Gerçek olsa da, yalan olsa da hiç sönmemiş olması ki bence sönmüştür lan. Bir yağmur yağar söner, bir terslik olur. Ya da biri yakmaya çalışırken söndür, has siktir der.
Bir noktada.
Oradan çakmakla bir daha yakıyor, sönmedi sönmedi der falan. Mutlaka böyle şeyler olmuştur bence. Ee, ama metafor olarak güzel çünkü bu şeylerde de vardır. Ee, yanılmıyorsam Paris'te Zafer Takı'nda da sönmeyen bir ateş var. Meçhul asker anıtı var orada. Ve oradaki ateşin de işte ilk yapıldığı zamandan itibaren hiç sönmediği söylenir. Yani sönmeyen bir ateş güzel bir şey. Simge, motif, dekor.
Güzel. <laughs> Güzel. Onaylıyoruz böyle şeyleri. <laughs> Olimpiyatlara katılacak olan yarışmacılarımıza başarılar da dileyelim mi o zaman yeri gelmişken?
Evet, evet, evet. Evet, dileyelim yani umarım çok daha fazla yarışmacı, daha fazla sporcu çıkartırız olimpiyatlar için. Yani çünkü ben çocukken hatırlıyorum tabii Naim Süleymanoğlu'nu falan izlerdik. Bayağı en başarılı sporcu falan seçilmişti. Time'a kapak olmuştu hatta yanlış hatırlamıyorsam. Ya sen ne kafa sallıyorsun? Hatırlıyor musun?
Biliyorum abi yani.
Bilgi var bende. Yani daha çok sporcu göndermemiz lazım. Çünkü birazcık bir ülkedeki sporun gelişmişliğiyle çoğunlukla böyledir. Kültürel olarak ülkenin gelişmişliği de çok şeydir. Paralel ilerler. Umarım daha çok sporcu göndeririz. Gidenler de başarılı olur umarım. Olimpiyata gitseydin hangi dalda yarışmak isterdin?
Vallahi ben kesin basketbol oynardım. Ama kendi branşın ya da şimdiye kadar hiç yapmadığın bir şey dersen koşmanın enteresan bir keyfi var.
Kısa uzun?
Orta dört yüz metre diyeyim. Çünkü ben koşu antrenmanları da yaptım çok. Patlayıcı kuvvet çalışmak için falan. Abi dünyanın en sıkıcı şeyi koşmak. Ama bir yerden sonra o kadar motora bağlıyor ki böyle.
Değil mi?
Sabaha kadar koşsan koşarsın. Öyle bir otomatize oluyor yani bedensel olarak. O kafada oluşturduğu motivasyon da o çok değişik bir dinamik yani.
Doğru doğru. Doğru.
Koşarken kendini itiyorsun falan, böyle bir değişik.
Doğru. Sen?
Boks olabilir. Basketbol.
Yeni öğrendiğim ve merak ettiğim pentatlon.
Güzel. O çok aynen o çok güzel bir şey. Ben de onu seviyorum. Jimnastik.
Aletli jimnastik.
Aynen ben aleti jimnastik hoşuma gidiyor. Bir de benim bir arkadaş var. <clears throat> Benle yaşıt arkadaş otuz yedi yaşında. Ya böyle spor falan yapardı, basket oynardık onunla falan ama birkaç ay önce birden kürek yapmaya başladı. Sonra bir şey söylüyorum mesela. Abi bir ara Instagram'da gördüm. Böyle bir o gözlük takıyorlar ya, güneş gözlüğü böyle. Bir tane ondan takmış, üstünde kürekçi mayosu falan. Hanımıyla poz vermiş, onu paylaşmış. Bak hiç böyle bir adam değil ha. Böyle bunları kınar yani. Dalga geçer bunlarla. Allah Allah dedim. Hayırdır inşallah dedim. Sonra geçen böyle bir plan yapıyoruz. Dedi ki ya dedi abi ben dedi yedi Temmuz'dan sonrasına yapalım dedi. Niye dedim? Ya dedi yarışım vardı dedi. Ya bu <laughs> yani küreye başladı. Orta yaş krizine bakar mısın ya? Bak çok dikkat edin. Çok sakat şeylere girer insan. Küreye başladı her sabah. Bu adam çalışıyor bir de normal mesaili. Saat beş buçukta kürek antrenmanına gidiyor. Oradan işe gidiyor falan. Delirmiş durumda. O yüzden orta yaş krizine dikkat ediyoruz. Olimpiyatlara hemen dalmıyoruz. Buradan bütün orta yaş krizi bekleyen ve orta yaş krizine giren insanlara selam çakarak bitirelim artık.
<laughs> Olimpiyatlara katılmasınlar orta yaş krizine girenler.
Olimpiyatlara onlar katılmasınlar. Evet.
Evet.
Bakalım kaçıncı olacak, çok merak ediyorum. Ne yapacak ya?
<laughs> Aa, bunu yayınlamadan önce şey olursa, yarışması olursa vallahi gidip çekelim onu, kürek çekerken koyalım buraya.
Yarışması e, ne, ne gerek var?
<laughs>
Boş siyah ekran koy daha yani.
Olimpiyatlardan nerelere geldik onu.
Nerelere geldik? Hayat böyle bir şey.
Rabbim hiçbirimizin ateşini söndürmesin diyelim.
Amin. Öpüyorum seni.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>